Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oklava veya merdane kullanmayı gerektirmeyen, elinizde çok pratik bir şekilde açabileceğiniz nefis bir börek tarifim var. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifimizin ilk olarak hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Yoğurma kabına 2 su bardağı suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Daha sonra içerisine 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Sonrasında içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Spatula ile karıştırarak içerisindeki şekeri ve tuzu eritiyorum. Son olarak unu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Yeteri kadar karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Bu tarifimde toplamda 5 su bardağı un kullandım. Unun büyük bir kısmını ekledikten sonra karıştırıyorum. Ele yapışan yumuşaklıkta güzel bir hamur hazırlayacağız. O yüzden ununuzu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamur kıvamını alana kadar bu şekilde karıştırdım. Şimdi tezgaha çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Hamurun kolay bir şekilde açılması için ve açarken yırtılmaması için çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekiyor. O yüzden hamuru tezgaha aldıktan sonra en az 3-4 dakika boyunca yoğuracağım. Sizlere de tavsiyem hamuru çok güzel bir şekilde yoğurun. Sonrasında iyice dinlenmesi gerekiyor. Daha sonra zaten hamuru açmak gerçekten çok kolay olacak. Tezgaha serptiğim ve sonradan eklediğim unla birlikte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu şekilde yoğurduktan sonra bir yarım saat dinlendireceğiz. Daha sonra bezelerimizi alarak biraz daha dinlendirip daha kolay açılmasını sağlayacağız. Yoğurdum ve hamurun kıvamı gayet güzel bir hale geldi. Bu aşamadan sonra hamur kesme kartıyla yoğurmaya devam ediyorum. Özellikle bu tür ele yapışan hamurları bu şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Sizler için de çok büyük bir kolaylık sağlayacaktır.
Yaklaşık 4 dakika boyunca hamuru yoğurdum ve istediğim kıvama ulaştım. Tekrar yoğurma kabının içerisine alıyorum. Sonrasında hamurun üzerini streç filmle kapatarak yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Hamurumuz bir kenarda dinlenirken biz de iç malzememizi hazırlayacağız. İç malzeme olarak ben patates kullandım. 6 adet orta boy patatesin kabuklarını soydum ve 4'e 5'e keserek tencereye aldım. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve yüksek ayarda kaynamasını bekliyorum. Patatesler kaynamaya başladığı zaman tencerenin altını kısarak pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 15 dakikanın sonunda patateslerimiz pişmişti. Çatalla kontrol ediyorum. Daha sonra süzgeç alıyorum. Sonrasında patateslerimizi ayrı bir kaseye alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Sizler tuzu ve pul biberi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi içerisinde hiç büyük parça kalmayacak şekilde eziyorum. Tamamen püre haline getiriyorum. Böreğin hamurlaşmaması için iç harcımızın güzelce soğumuş olması gerekiyor. Bu şekilde hazırladıktan sonra soğuması için kenara alacağım. İyice ezerek püre haline getirdiğim patatesim artık hazır. Soğuması için kenara alıyorum. Diğer bir yandan hamurumuz da yarım saat boyunca dinlendi. Hamur kesme kartıyla hamuru şöyle bir toparladıktan sonra tezgaha biraz un serperek tezgaha alacağım. Hamuru tezgaha aldıktan sonra kenarlardan içeri doğru katlayarak yuvarlak bir form veriyorum. Daha sonra hamurumuzu bezelere ayıracağız.
Yuvarladıktan sonra ilk olarak hamuru ikiye kesiyorum. Daha eşit bezeler alabilmek adına hamuru silindir haline getiriyorum ve 5 adet bezeye daha kesiyorum. Toplamda 10 tane beze elde ediyoruz. Bezelerinizi alırken eşit almaya özen gösterin lütfen. Kestiğim hamurları yuvarlıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi hamurun kolay bir şekilde açılması için iyice dinlendirmemiz gerekiyor. Bu şekilde hazırladıktan sonra yağda yarım saat boyunca dinlendireceğiz. Bezelerin tamamını kestim ve yuvarladım. Şimdi hazırladığımız bezeleri genişçe bir tabağımızın içerisine alacağız. Onun öncesinde tabağın içerisini sıvı yağ ile yağlıyorum. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sıvı yağı sürüyoruz. Daha sonra yuvarladığımız bezelerin tamamını yağladığımız tabağımıza alıyoruz. Sonrasında bezelerimizin üzerini de aynı şekilde sıvı yağ ile yağlıyoruz. Hamuru yağladığımız için açması oldukça kolay olacak. Bezelerin tamamını yağladım. Şimdi temiz bir poşetin içerisine koyuyorum. Hava almayacak şekilde beklemesi gerekiyor. Bu şekilde yarım saat boyunca dinlendiriyoruz. Bezelerimizi yarım saat boyunca dinlendirdik. Bir tane bezeyi tezgaha alıyorum. Diğerlerini tekrar poşetle kapatıyorum ki üzerleri kurumasın. Görmüş olduğunuz gibi oklava veya merdane kullanmamızı gerektirmeden kolay bir şekilde hamurumuzu açıyoruz. Kenarlarından çekiştirerek masaya yapıştırıyorum ve çok kolay bir şekilde açıyorum. Bu açma esnasında yırtılmalar olabilir, şekli çok düzgün olmayabilir. Bunlara hiç takılmayın. Hamuru olabildiğince ince açmanız böreğin çıtır olması açısından çok önemli. Görmüş olduğunuz gibi hamurun ortasını da iyice inceltiyorum. Hamuru ne kadar ince açarsanız böreğiniz o kadar güzel ve çıtır çıtır olur. Kalın olması halinde böreğiniz sert olur. Lütfen buna dikkat edin.
Diğer bir taraftan 100 gram tereyağı erittim. Eritip soğuttuğum tereyağı açtığım hamurun her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Çok fazla sürmenize gerek yok. İnce bir tabaka halinde sürmeniz yeterli olacaktır. Elimle her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra böreğimizin iç malzemesini koyuyoruz. İç malzemesini koyarken ben bolca koymayı tercih ettim. Daha sonra hamurumuzu bu şekilde patatesin üzerine kapatıyoruz. Ve çok sıkı olmayacak şekilde rulo yapıyoruz. Rulo yaparken de hamuru arada bir çekiştirelim ki oldukça ince bir hamur elde edelim. Bir uçtan diğer uca kadar rulo yapmaya devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hamuru açmak ve böreği hazırlamak oldukça kolay. Eminim sizler de bu tarifi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Hamuru tamamen rulo haline getirdikten sonra bu şekilde tezgaha birkaç kez vurarak inceltiyorum. Sonrasında hazırladığım böreği fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde hazırlayıp tepsimize koyduk. Üzerini sıvı yağ ile yağlıyorum. Vermiş olduğum ölçülerden toplamda 2 tepsi börek elde ediyoruz. Böreğin her yerini sıvı yağ ile yağladıktan sonra önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. 30 dakikanın sonunda pişen böreklerimi fırından çıkarttım. Fırından çıkartınca 1-2 dakika ilk sıcağının gitmesini bekliyorum. İncecik hamuruyla çıtır çıtır böreğimiz artık servise hazır. Hemen sunum tahtasına alarak sizlere böreğin ne kadar çıtır olduğunu ve içinin ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum.
İncecik hamuru ve bol patatesiyle gerçekten nefis bir börek oldu. Şu anki görüntüsünden dahi ne kadar çıtır olduğunu anlayabilirsiniz. Hem yapması kolay, hem çok fazla malzeme gerektirmeyen, hem de çok bereketli bir tarif. İnşallah sizler de denediğinizde bu tarifimden memnun kalacaksınız. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.